Herkese merhaba. Kripto Hocam kanalına hoş geldiniz. Kanalımda sizlere kripto paralar, kripto para borsaları, kripto para madenciliği ve teknik analizler hakkında öğretici videolar yayınlıyorum. Bu videomda teknik analizlere giriş yapacağız ve destek ve direnç çizgileri nasıl çizilir buna bakacağız. Öncelikle belirtmek istediğim, ben teknik analizlerimde Trading view kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. E, sitenin linkini açıklama kısmında sizlerle paylaşıyor olacağım. Eğer sizler de Trading view kullanırsanız birlikte analizlerimizi daha kolay ve anlaşılır şekilde gerçekleştirebiliriz. Ve bu videoda, videolarda izleyeceğiniz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece öğretmek amaçlı hazırlanmıştır. Destek çizgilerinden başlamak istiyorum. Başlamadan önce mumlar hakkında bir bilgi edinmemiz lazım. Mumlar bize ne anlatıyor? Bu mumlar nedir? Buna bir bakalım. Yükselen bir mumda şu gördüğünüz üstteki fitilin en uç kısmı en yüksek fiyatı temsil eder. Gövdenin üst kısmı kapanış fiyatını temsil eder. Gövdenin alt kısmı açılış fiyatını temsil eder. Ve alttaki fitilin en uç kısmı ise en düşük fiyatı temsil eder. Azalan bir mumda gövdenin üst kısmı açılış fiyatını, gövdenin alt kısmı kapanış fiyatını, alttaki fitilin ucu en düşük fiyatı, üstteki fitilin ucu ise en yüksek fiyatı temsil eder. Mumların şekillerinden ilerleyen videolarda, mum formasyonları hakkındaki videolarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdilik mumlar hakkında bu kadar bilgi edinmemiz bizim için yeterli olacaktır. Teknik analiz kısmında paylaşacağımız tüm indikatörler tüm piyasalarda geçerlidir ve kullanılabilir. Şimdi destekle başlayalım. Destek nedir? Şöyle bir örnekle açıklayalım. Hep almak istediğiniz çok popüler bir ürün var ve bu ürünün fiyatı üç bin lira olsun. Ve grafiği de şu şekilde olsun. Fiyat üç bin liradan çok fazla aşağı inmiyor. Ve siz de fiyatın biraz daha düşüp bütçenize uygun hale gelmesini bekliyorsunuz. Fiyat burada bin beş yüz liraya düştüğünde ve popüler bir ürün olduğu için sizin gibi birçok alıcı fiyatı bu düzeyden bu ürünü almak isteyeceği için, talep artacağı için fiyat yükselecektir. İşte burada sizin gibi birçok alıcının buluştuğu bölgede destek bölgesi denir. Alıcıların toplandığı ve fiyatı yükselmesi beklenildiği bölgedir.
Şimdi bunu çizelim ve gerçek piyasalar üzerinden devam edelim. Amerikan doları Japon yeni bir günlük grafikteyiz. Burada gördüğünüz gibi bir destek bölgesi belirledim. Peki bunu nasıl belirledim? Şu çizgileri silelim. Bunu belirlerken yatay çizgi aracımı aldım ve bir dip nokta seçtim. Ve bir de bir mumun kapanış yaptığı bölgeyi aldım. Ve şöyle bir inceledim. Gördüğünüz gibi çizdiğim destek bölgesi gayet güzel çalışıyor. Burada fiyat destek bölgesine geldiğinde fiyatı yükseltmiş. Burada fiyat destek bölgesine geldiğinde fiyatı yükseltmiş. Burada fiyat destek bölgesine geldiğinde fiyatı yükseltmiş. Ve burada tekrar destek bölgesine geldiğinde tekrar fiyatı yükseltmiş. Burada bir kırılım gerçekleşmiş ama destek bölgesi güçlü olduğu için tekrardan fiyatı yükseltmiş. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş veya daha fazla kez test edilmiş bir destek bölgesi çizdim. Destek ve direnç bölgelerinizin ne kadar güçlü olduğunu ne kadar çok test edilmeleri belirler. Yani bu çizgileri çizerken üç veya daha fazla dokunuş almış bölgeleri tercih etmeniz sizin yararınıza olacaktır. Bu güzel bir destek bölgesiydi. Burada bahsetmek istediğim bir diğer konuysa şu: eğer çizdiğiniz destek bölgesine grafik hiç saygı duymuyorsa, yani grafik sürekli altına ve üstüne şu şekilde sarkmalar yapıyorsa çizdiğiniz çizim muhtemelen yanlıştır. Fakat şunun gibi ya da bunun gibi kırılımlar her zaman gerçekleşebilir. Destek ve direnç çizgileri her zaman sonsuza kadar destek ve direnç olarak kalmazlar. Peki burada gelin bir de direnç çizgisi çizelim. Direnç çizgisi çizmek için bir tepe noktası belirliyorum. Şöyle biraz daha yakınlaşalım.
Dediğim gibi direnç, direnç ve destek çizgilerini sadece tek bir çizgi olarak çizerseniz şurada olduğu gibi fiyatın çok yakından geri döndüğü alım veya satım fırsatlarını kaçırabilirsiniz. Bu yüzden direnç ve destek çizgilerini tek bir çizgi değil bir bölge olarak belirlemeniz sizin faydanıza olacaktır. Şöyle bir ikinci tepeye al-, alıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir direnç çizgisi çizmiş olduk. Fiyat defalarca kez bu direnç çizgisine gelmiş, direnç bölgesine gelmiş. Şurada bir kez gelmiş ve fiyatı düşürmüş. Burada ikinci kez gelmiş ve fiyatı düşürmüş. Üçüncü kez, dördüncü kez, beşinci kez. Gördüğünüz gibi çok fazla kez bu direnç çizgisini test etmiş ve direnç çizgimiz görevini yaparak fiyatı aşağıya düşürmüş. Direnç çizgileri de destek çizgileri gibi sonsuza dek çalışmazlar. Kırılabilirler. Destek çizgileri kırılırsa dirence, direnç çizgileri kırılırsa desteğe dönüşürler. Uygulamalarla devam edelim. Bu çizimleri sadece günlük grafikte mi yapabiliriz? Hayır. Bitcoin Türk Lirası dört saatlik grafikteyim. Gördüğünüz gibi bir destek bölgesi belirledim. Ve bu destek bölgesi baktığım zaman bir, iki, üç, dört kez test edilmiş ve her seferinde fiyatı yükseltmiş. Daha sonrasında hatta şu dokunuştan sonra bakalım grafikte neler olmuş. Biraz uzaklaşalım. Gördüğünüz gibi fiyat çok aşırı düzeyde bir yükseliş gerçekleştirmiş. Eğer bu bölgeden bir alım emri girmiş olsaydık çok fazla kar elde etmiş olacaktık. Muhtemelen fiyat tekrar bu destek bölgesine dönerse, yani şöyle bir hareket yaparsa tekrardan buradan yükseliş görecektir. Ama sadece destek ve direnç bölgelerine bakarak bu tahmini yürütmemiz çok zor. Bir başka uygulamaya geçelim. Ethereum T R Y grafiğimize geçelim. Burada bir çizim yapmışız daha önce. Bunları silelim. Biraz yakınlaşalım. Burada bir dip belirliyorum. Ve şurada bir kapanış mumu belirliyorum. Şöyle yakınlaştığımız zaman çizdiğim destek bölgesine bir, iki ve üç kez dokunuş almış bir destek bölgesi belirledim. Bakın burada fiyat üçüncü dokunuşu yaptığında ne kadar bir yükseliş gerçekleştirmiş. Başka bir grafik üzerinde bakalım. B N B U S D T dört saatlik grafikteyiz. Tekrar bir dip belirledim.
Bu bölgeleri belirlerken dikkat etmemiz gereken ikinci hususa şu şekilde çok fazla geniş bölgeler belirlememiz gerekiyor. Geniş bölgeler belirlersek yanıltıcı olabilir. Sadece bir dip ve onun yakınındaki ikinci bir kapanış mumu bizim işimizi görecektir. Veya bu bölgeyi biraz daha genişletebilirim. Şunu silelim. Şurada ikinci bir dip alabilirim. Biraz uzaklaştığımda çizdiğim bölgenin bir, iki, üç, dört, beş kez dokunuş aldığını görebiliyoruz. Gelecekte eğer grafik şöyle bir hareket yaparsa ve buradaki destek noktasına tekrar gelirse muhtemelen fiyat yukarı yönlü hareket edecektir. I O T U S D grafiğindeyiz. I O T U S D dört saatlik grafiğindeyiz. Ve şurada çok güzel bir destek bölgesi buldum. Bir dip aldım. Ve buna yakın bir bölgede bir kapanış mumu aldım. Şöyle incelediğimizde bize bu çok güzel bir örnek oldu. Bakın, Bu bölge daha önceden şurada direnç bölgesiymiş. bir, iki, üç. üç kez fiyatı aşağı yönlü hareket ettirmiş. Şurada direnç bölgesine geldiğinde fiyat aşağıya inmiş. Burada direnç bölgesine geldiğinde fiyat aşağıya inmiş. Ve daha sonrasında direnç bölgesi kırılıp, şurada kırılıp çok güzel bir destek bölgesi olmuş. bir, iki, üç defa fiyatı yukarı hareket ettirmiş ve üçüncüde fiyatı bayağı bir yukarı hareket ettirdiğini görebiliyoruz. Daha sonrasında ilerleyen zamanda tekrar fiyat bu bölgeye geldiğinde bir iki defa fiyat tekrardan yukarı yönlü hareket ettirmiş. Güçlü direnç bölgeleri güçlü desteklere, güçlü destek bölgeleri ise güçlü dirençlere dönüşür. Bu videomda çok sayıda uygulama yaptığımızı düşünüyorum. Sizler de takip ettiğiniz kripto paralar ya da hisse senetleri üzerinde destek ve dirençler çizerek uygulamalar yapmanızı istiyorum. Ve yaptığınız uygulamaları yorum kısmına gönderirseniz doğru ya da yanlış olduğunu yorum kısmında tartışabiliriz. Hata yaptığınız noktaları görmenize yardımcı olabilirim. Bir sonraki videoda destek dirençlerle ilgili uygulamalara devam edeceğiz ve pullback stratejisi ile alım satım işlemlerimizi nasıl yapıyoruz bunlara bakacağız. Eğer videom sizlere yardımcı olduysa kanalıma abone olmayı ve yorum kısmında belirtmeyi muhakkak unutmayın. Takipte kalın, sağlıkla kalın.